El sallıyoruz. Şimdi el sallayalım.
Herkes arkadaşını seçsin.
Koş öğretmenin elinden tut oyna.
Bakalım kim daha güzel oynuyor. Kaçmıyoruz, geliyoruz buraya. Gel buraya gel. Otur. Şaka yaptım, kalk. Müzik durmadı. Hadi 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 hadi. Biraz hızlı. Arkadaşlarınızı takip edin. Ayakta kalan yanar. Kim yandı, kim yandı? Bir tane sandalye boş. Sandalye boş. Sandalye boş. Bir sandalye eksiltmedik mi? <laughs> Bir tanesini eksiltiyoruz. Devam. Bir tanesini eksiltelim hocam. Teşekkür ederim. Müzik durmadan oturmak yok. Bazen ben size şaka yapabilirim. Devam, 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 devam.
Hazır mıyız? Eğlenmeye hazır mıyız? Gösterimiz başlasın mı? O zaman kocaman alkışlarımızla Sihirbaz Sidor abimizi buraya alıyoruz. Başlayalım mı? Nasılsınız? Atkım güzel mi? Şimdi dikkatli bakalım. Bu atkıyı böyle sallıyorum, tamam mı? Sonra bu atkıyı bir kez daha sallıyorum. Herkes buraya izliyor mu? Şimdi bunu katlıyorum. Katladım. Bir kez daha katlıyorum. Sonra hokus pokus diyorum ve bir tane böyle böyle kuş çıkıyor. Alkış nerede? Ha, eliniz dolu, tamam. Siz seviyor musunuz hayvanları? Harika. Devam edelim o zaman. Eldivenlerim nasıl? Şimdi dikkatli bakalım. Bu eldiven beyaz değil mi? Bu beyaz. Bunu da çıkartıyorum. Ve bu eldivenleri havaya atıyorum, bakalım ne olacak. Fokus fokus. Hoppa! Teşekkür ederim.
Bakalım şimdi ne yapacağız? Fokus! Fokus ve alkış ki. Olmadı. Boş kutu boş çıktı. Bir kez daha deneyeyim, bir dakika. Fokus, fokus ve alkış kutu. Niye gülüyor? Olabilir, sihirbazlar da hata yapabilir. Var mı içinde bir şey? Yok. Hep beraber söyleyin. Hokus! Hoppa! Kime konuyor? Hop. Durduralım. Kuşumuzun ismi Boncuk. Çok akıllı bir kuş. Bazen konuşuyor. Merhaba Boncuk. Merhaba. Bu kadar. Başka bir de evet diyor. Çocukları seviyor musun Boncuk? Evet. Başka bir şey bilmiyor. Sadece merhaba evet diyor. Beni seviyor musun Boncuk? Hayır. Evet dedi. Duydunuz değil mi? Hayır mı dedi? Evet dedi. Bak. Beni seviyor musun Boncuk? Hayır. Tamam, sana pamuk şeker yok. Evet, devam edelim mi gösteriye? Bakalım. Uçmasın, dikkatli olalım da. Şimdi böyle bir boru var. Bakalım içinde ne var? Var mı bir şey? Yok. Ha, bir dakika, arkasında, pardon. Bak gördüğünüz gibi, bak gördünüz. Orada. Niye çıkmıyor acaba? Bir arkasında hokus pokus. Hokus pokus. Kim gıdıklanıyor?
Bir güneş parlar
Gelecek olan var mı burada?
Hayat şaşırtır Ben gittim
Kazım neredesin? Bak hiç gıdıklan, bak bak görüyor musun?
kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat la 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 la.
Ya niye söndürmüyor? Kapat. Ha buradaymış, pardon. Kapağı kapattık, söndü mü acaba? Sönmedi mi? Bak. Alkışlar be! Bitmiyor bu. Son. İçinde bir şey var mı bunun? Kaybedelim mi bu çiçeği? Kaybedelim, içine koyalım. Hokus. Hokus. Ve kayboldu mu acaba? Hoppa! Ha! Ne oldu bu?
Şemsiye. Ya oğlum. Yok, gözüne batar, bunu sana veremem. Çünkü kendi... Bu ne? Sopa. Ne güzel çeviriyorum değil mi? Bak gördünüz mü? Bak bak bak. Bak gördüğünüz gibi çok güzel çeviriyorum bak. Hatta böyle... Niye gülüyorsun? Dikkat! Hep beraber. Fokus! Olmalı daha güçlü. Evet. Sevdiniz mi çocuklar? Evet. Böyle güzel bir etkinliği düzenleyen Altınoluk Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi için de bir alkış alalım mı? Çok güzel bir anlamlı günde bizi de çağırdı. Çok teşekkür ederiz onlara. Evet, bildiğimiz gibi gerçekten sihir diye bir şey yok. Yapılan hepsi el çabukluğu. Sadece çocuklar güldürmek, eğlendirmek, biraz şaşırtmak için. Siz de olabilirsiniz sihirbaz. Mesela ben size çok kolay bir sihirbazlık öğreteyim. Elleri boş olan var mı? Tamam. Bir parmak, bir parmak, fokus, fokus. İki oldu bakın gördünüz mü? Çok kolay. Bak, bu bir illüzyon. Fokus, fokus. Tamam. Elleriniz doluysa biraz sonra yaparsınız. Ben tekrar öğreteceğim. Fokus, fokus. Oldu mu? Aranızda sihirbaz olmak isteyen var mı? Seni kanka biraz sonra, evet. Seninle başlayalım, gel bakalım. Senin adın ne? Ne? Duyamadım. Murat, bunun üstüne çıkar mısın ayaklarını? Herkes seni daha iyi görsün. Şimdi, Kazım biraz sonra seninle beraber yapacağız, tamam. Şimdi Murat'ı sihirbaz yapmanız için
Öncelikle bir dakika. Sihirbaz şapkası takalım.
bu sihirbaz şapkası mı oldu şimdi? Ya Noel Baba yaptın ya.
Noel Baba sihirbaz olsun.
O zaman bir tane sihirli değnek vereyim, tamam mı?
Ha burada varmış.
Evet. Bu ne? Sihirli değnek değil, değnek. <laughs> Evet. Bunu böyle sıkıca tutuyoruz ve hokus pokus deyince kuş çıkartıyor. Murat ne yaptın? Değneğimi kırdın. En sevdiğim değnekti. Öyle mi tut dedim bak. Şöyle tutacağım sonra abrakadabra böyle yap. Gülmeyin bir dakika. Şurada ciddi bir iş yapıyoruz. Şöyle tutuyoruz. Hokus pokus diyecek. Ondan sonra... Ne? Ben de diyorum niye öyle oldu? Bir gerçek değnek buradaymış. Şimdi gerçek bir sihirbazlık öğreteceğim. Kimseye söylemeyin, tamam mı? Aramızda kalsın. Bak bu çocuklar için yapılmış muhteşem bir sihirbazlık numarası. Bakın şöyle yapıyoruz. Hokus pokus diyoruz böyle hop böyle çiçek çıkıyor. Şimdi bu acaba nasıl oldu öğreniyoruz. Sopanın içinde mi? Tut. Bu altında mıknatıs var. Bunu bunun içine koyuyoruz. Murat yapabilir mi acaba sizce? Bence yapabilir. İçine koyuyoruz. Hokus. Hoppa! Alkış. Ama bu biraz basit oldu. Biraz zor bir şey yapayım. Bir dakika. Zor yapmamız için ne? Murat ne diyeceksin? Ses kim konuşuyor? Tıp tıp. Ne diyeceksin? Hokus pokus diyeceksin. Söyle bakalım.
Okuz bukuz mu? Okuz bukuz mu dedim? Hokus pokus diyeceğim. Söyle bakalım. 39 dedi sanki. O zaman şunu söyle. Abrakadabra. Abrakadabra. Abra.
Abrakadabra.
Abla makarna. Ne makarnası? Neyse, biz en iyisi sihirbazla devam edelim. Şakayı bırakalım. Bir hokus pokus yapalım. Ne çıkartalım hayvan? Eşek mi? Eşek çıkar mı bundan? Pokus. Kuş. Hokus pokus yap, kuş çıksın. Ve kuş. Bu nasıl bir kuş? Murat, ne yaptın bunu?
Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir Viens donc chatouiller mon ego.
Kim sevmek ister?
Allez, allez, allez. Laisse-moi entrer dans ta matrice, goûter à tes délices. Personne ne peut m'en dissuader.
Kaçtı.
Allez, allez, allez.
Murat, içinde bir şey var mı? Var mı içinde bir şey? Hokus pokus.
Je suis bien dans ma bulle. Allez, allez, allez.
Aa.
Tout est
Akvaryum çıktı şimdi.
Tant que je l'impose.
Hokus pokus. Bir akvaryum daha mı?
Allez, allez, allez.
Harika. Bir akvaryum, hokus pokus. Bir tane daha. Hokus pokus. Bir akvaryum daha. Hokus pokus. Bir akvaryum daha. Hokus pokus. Evet. Hadi bakalım. Al, en güzel akvaryumu sen çıkar. Hokus pokus.
Ce n'est pas ce que j'ai demandé. Allez, allez, allez.
Murat'a bir alkış.
Je n'étais que Je ne suis plus dans la matrice.
Teşekkür ederim.
Y a plus personne pour en parler.
Geç.
Allez, allez.
Evet, teşekkür ederiz.
Je ferai tout pour
Tamam, biraz da geçiyoruz.
Ce que je suis en train de gâcher. Enfin sorti de ma bulle. Allez, allez, allez.
Bu ne? Hoppa. Şimdi mendil oldu. Halay çekebiliriz değil mi burada? Bu ne? Bu da ip. Ama sihirli bir ip. Gördün mü bak? Bak, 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 bak. Gördün bak. Üfledim bak, düzeldi, gördün mü? Bak, görüyorsun değil mi? Bak, gördün. Ne oldu ya? Bak, gör. Bak, gördün. Ne oldu? Buna ne oluyor? Rüzgar mı esiyor? Tamam. Ben de biri üflüyor zannettim. Bakın.